Baştan mı başlıyorsun?
Konnichiwa. <laughs> Bu sefer söylediğim ve dediğimi yaptım. Az önce otele geldik. Şu an saat sekiz civarı. Yemeğimizi yedik. Marketten tavuk almıştık. Ee, bugün fazla alışveriş yapmadık ve buna rağmen çok tuttu. <laughs> Ve bayağı gezdik. Yorulduk. Ve onları gösterirken aynı zamanda böyle sohbet muhabbet ederiz diye düşündüm. Öncelikle marketten aldığımız tatlıları göstermek istiyorum. Mesela bugün içtiğim ve e, Tokyo'da yaşamak istiyorum dediğim, <laughs> bunun için yaşamak istiyorum dediğim o ürün.
Gel.
Kavunlu süt. <laughs>
Gel gel. Kampai.
Ee, o da melon soda. O gazlı bir içecek. Ben mide ameliyatlı olduğum için içemiyorum. Ama kavunlu süt. Şu içinde de kavun parçaları var. Harika bir şey. Keşke bizde de satılsa. Bunun dışında. Şöyle bunu dün aldık. Böyle bir çikolatalı waffle. Henüz açmadık. Marketten az önce gerçekten Türkiye'de yediğim mochiler mochi değilmiş. Değilmiş. <laughs> Yani bambaşka bir alem ki bu market mochisi. Yani yani gerçi markette satılan her şey aynı zamanda günlük, taze olarak üretildiğinden dolayı hiçbir fark yok bence. Çok güzel. Ee, yumuş yumuş böyle ya, direkt yapışıyor ele. İçinde kreması var bol bol ve çilek var içinde. Hayatımda yediğim en güzel şeylerden biri. Mochi. Aşık oldum. Bayıldım. O yüzden bugün yine aldım. Ee, şöyle bir kavun kremalı ekmek var. Melon pan aldık. Melon pan bambaşka bir şeymiş. Muhtemelen dışı kavuna benzediği için. Hani kavunla alakası yok. Dedim bir şans daha vereyim şu kavunlu ekmeğe. Hani o kadar övülüyor madem. Merak ediyorum da. Ben kavunlu her şeyi çok severim. Favori meyvem kavun. Kavuna dair her şeyi seviyorum. Ondan dolayı e, nerede böyle kavun duymam yetiyor <laughs> onu almam için. Başka ne aldık? Hmm. Onigirilerimiz var. Bu tavuklu onigiri. Bu da tunalı.
Tuna mayodur.
Tuna mayo da tuna şey mi? İşte hani atıyorum ton balığı mı?
Balığı çeşidi. Hı hı.
Değil mi? Bu Ebru'nun, bu benim. Bugün bundan aynısından yediğim için ve çok hoşuma gittiği için tekrar aldım.
Bunun dışında ya şu anda böyle kamera hani açıp da kamera karşısında yiyemeyeceğim için sadece göstermekle yetiniyorum. Neyse. Sohbet konularımıza geçelim artık. Günler. Burada havalar çok soğuk. Üşüyorum. Şu anda da üşüyorum. <laughs> Otel odası klima açık. Henüz ısınamadım. Bugün deprem vardı. Evet. Biz biraz daha içeride merkezdeyiz. Kıyıda yedi nokta dört şiddetinde bir deprem yaşandı. Bayağı ortalık sallanmış. Ne anam aradı ne kardeşim aradı. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Ne kadar sevilen bir insan olduğumu takdirlerinize sunuyorum. Ee, arkadaşlarım, kuzenlerim yazdılar, ettiler. Yani ve iyi olduğumu söylediğimde geçmiş olsun, rahatladık. İşte sen oradasın diye bunlar yaşanıyor, sen geri gel tarzında mesajlar aldım. <laughs> Lakin annemden ve kardeşimden mesaj almadım. Neyse. Herkese geçmiş olsun, bize geçmiş olsun. Biz hisset-, hissetmedik. Lakin yaşandı, yaşadık yani. Ve tsunami uyarısı vardı. Kıyıda olmadığımız için herhangi bir sonuç doğurmayacak bizim, bize, bizim için sonuç doğurmayacak. Lakin yine dikkatli olacağız. Trende gördüğüm uyarılar, ulaşım pahalılığı, ulaşım sistemi karmaşası. Çok fazla e, tren hattı var. Neredeydi bu tren şeyi? Yani bayağı hani bu sadece mesela bazı yerleri gösteren tren hattı. Orada vardı orada. Hani yani türlü türlü tren hatları var. Gerçekten ve hepsi çok karmaşık. Yani bir yerden bir yere gidebilmek için kafadan iki saat rahat gidiyor. Hı, tren, tüm e, tren hatları. Tokyo'nun tren hatları. Buyurunuz. Görünüyor mu hepsi? Ee, hani bir yerden bir yere gitmek için kafadan iki saat gidiş, iki saat dönüş ayarlamanız lazım. Bu da tıpkı İstanbul mantığı. Ben İstanbul'da beş yıl okudum. Zaten İstanbul'daki bu durumu sevmiyordum. Burada da benzer bir durum var. Lakin buradaki durum bence İstanbul'dan daha kötü. Ama dünyanın en kalabalık şehri yani hani Tokyo. O yüzden ona göre normal. Trende gördüğüm uyarılar, beni çok şaşırtan uyarı şeydi. Trende hani raylara biri atladığında ya da düştüğünde şu butona basın tarzı, hani tren dur, trenin durması için şu butona basın tarzı bir uyarı çıktı. Ve benim için şaşırtıcıydı mesela. Bunun dışında ulaşım pahalılığı. Hani şu an günde iki bin yen, yani dört yüz lira ortalama ulaşıma verdik. İki gündür buradayız ve günde iki bin yen sadece ulaşıma gitti. iki iki dört bin yen. Bunun bir de Osaka'ya gidişi var.
Kaç bin yen orada? on bin yen mi?
Sen gözden çıkar her şeyi. Osaka'ya gideceğiz, gezeceğiz.
Ben sadece ben sadece yolu soruyorum.
Kaleye, müzeye. Yolu Shinkansen'le gideceğimiz için bir uçak, hani şehirler arası uçak fiyatı kadar.
Ulaşımdan bahsediyorum. Yani ortalama iki bin lira.
iki üç lira arası gidiş.
Heh. <laughs> Neyse.
Aa.
Burası kısaca çok pahalı. Evet. Yemekler değil. Yemekler e, Türkiye ile hemen hemen aynı. Hatta bazen daha da ucuz. Bence. <laughs> Ama yani ulaşım pahalı, her şeyi pahalı, alışveriş yapıyorsunuz pahalı, hem para hemen bitiyor. Hani bu durumda bende şunu uyandırıyor, şunu merak ediyorum. Burası mı çok pahalı, ben mi çok fakirim? Yani para hemen geliyor ve gidiyor. Böyle sü- sürekli exchange, exchange. Yeter. <laughs> Yeter. İnsanlar genel olarak çok kibar burada. Evet. Bugün e, bir Ocak olduğu için resmi tatildi. Çoğu yer yüzde yüzde seksen, yüzde doksan kapalıydı. Ve bundan dolayı çok hani adam akıllı gezmek istediğimiz yerlere gezemedik. Alışveriş yapmak istediğimiz yerlerden alışveriş yapamadık. Artık önümüzdeki günlerde bakacağız. <laughs> Şöyle bir çikolata aldım bugün. Hmm.
No.
Kozmetik alışverişi yaptım. Bugün daha çok kozmetik alışverişi yaptım şu an. Şöyle aldıklarım, şöyle göstereyim. Bunlar e, tax free, yani vergisini iade alacağım için sanırım havalimanında iade alacağım. Paketleri açmamam için böyle bir poşete koydular. Bunun ürünleri kullanamam. Şöyle rujlar aldım. Arkadaşımın paleti var burada.
Benim,
Şurada pudra var. Kardeşime aldığım ruj var. Ve onun dudak, dudak balmı aldım. Genel olarak, genel olarak büyük para burada.
benimkini açabilirsin istersen.
<laughs>
Benimkini açabilirsin istersen.
Dur, evet. Arkadaşım kendine, yani arkadaşımın aldıkları, senin aldıkların bu ikisi değil mi şu an burada?
Şimdi aldığımın biri burada ya. Bir de şu.
Ha, bir de şu, şu da senin.
Ha, aynen aynen.
Bunlar ar-
Saklamışsın onu arkana. <laughs> Kime gasp ettin onu? <laughs>
<laughs> bunlar bunlar arkadaşımın üç parça.
Ben de unuttum.
Bunları vergi, yani tax free'ye dahil etmedik. Yani kullanacağı için. Bakayım. Roman. Yani rujları, rujlarda roman tercih ettim zaten. Şu olay çok güzel. Şu Milky Glow. Milk Touch. Ee, çok güzel ama ben bunu açarsam ben bunun paketini yırtarım. Açmasam mı?
Ver ben yırtayım. <laughs> Yırtacaksan ben yırtayım ver.
Aa, şu Sanrio'yu açacak mısın?
Onu şu an değil ya.
Aynen, şu an şöyle şöyle göstereyim bunu.
Ona şu an ihtiyacım yok. Yanımda var.
Şöyle göstereyim.
Böyle bir dudak balmı bu. Arkadaşım Ebru'nun. Bu da Romand'ın sadece Japonya'da satılan rengi. İki, iki tane rengi vardı sadece Japonya'da satılan. Birini Ebru aldı, diğerini ben aldım. Romand'ın rujlarını çok seviyorum ve meyve suyu kokuyorlar. Her anlamda mükemmel. Bunu açacak mısın?
Bilmem. Açabilirim onu ben. Aç.
Milky Touch. Nereden açılıyor?
Ver ben açayım, ver. Yanında.
Yoksa ya, ya yırtılacaksa bile.
Yanda bandı var. Bandından aç. Yırtmadan açıyor.
Tamam tamam sen sen aç sen aç sen aç.
<laughs> Yırtmadan açacak.
Ee, aynısından ben de aldım. Burada. İkimiz de aynı renk aldık. üç doğal beş. Buradaki e, renk seçenekleri zaten hani bu doğal bej de açık renk aslında ama onlara göre en koyu ton bu.
Üç numara.
üç numara <laughs> hani ama her renk çok açık. Bundan bir e, önceki numarada iki numarayı sürdüm. Benim ten rengini biraz açtı. E dedik ne gerek var? Niye bu kadar kendimizi zorluyoruz? Bunu da ben bayağı hani internette takılırken çok görüyordum bu tarz e, cushion diye okunuyor sanırım. Cushion, cushion hangisiyse artık. Görüyordum ve çok hoşuma gidiyordu. Hazır buraya, buraya kadar gelmişken dedim alalım yani. Aa, şuradan açayım mı bunu?
Açma.
Dur kenarından, kenarından göstereyim.
Aç. Aç aç.
Nasıl kenarından?
Ver ben tırnak var benim.
Ha, tamam.
Ha.
Ya şöyle.
Aç ya. Aç da yapıştır.
Şöyle. Böyle orada sanki bir şey var da böyle ona dokununca e, hani o fondöten geliyor. Böyle yeni çıkanlardan bir tanesi. Yani yeni ürünlerden bir tanesi. Kore'de de e, sanırım son çıkan modadan bir tanesi. Moda ürünlerden bir tanesi. O yüzden dedim hani hazır buraya kadar geldik madem. Alalım. Aldığımız ürünler zaten Kore, made in Kore.
Kanıma girdin kanıma.
<laughs> Ebru'nun almaya niyeti yoktu.
Paralarım gitti.
Ne ruj alacaktı ne bunu alacaktı. <laughs>
Gitti paracıklar.
Ben şimdi konuşuyoruz ediyoruz falan. Ebru diyor ki ben de mi alsam? <laughs> Sonra şeye bakıyor, deniyor. Ay bu çok güzel bir şey. <laughs> Kanına girdi. Ee, bunun dışında şöyle şey aldım. Sivilce pedi aldım. Ped değil mi bu ya? Hani spor, aynen. Hani şunu e, sivilce çıkan yere koparıyorsun, takıyorsun. Sonra onu çekiyor. Orada artık kalmıyor falan. Yani fazla sivilce çıkmıyor bende. Nadiren çıkıyor da hazır buralara kadar geldik. Hani Tokyo'dayız, Japonya'dayız. Bir daha kaç kere geleceğiz. O yüzden ne kadar paramız bitse de, <laughs> ne kadar yokluk görsek de. Ee, bir de şey, benim şu an saçlarımda saç şey yok. Saç köpüğü yok. Bugün sonunda saç köpüğü buldum ve aldım.
Yani sadece saç kremi sürdüm. Kuruttum. Saçlar böyle. Normalde atıyorum şu anda bunu köpüğü sürmüş olsaydım biraz daha kıvır kıvır gözükecekti ve bu kadar hani dağınık durmayacaktı. Biraz daha ıslak bir görünüm verecekti.
Yalnız ayrıntıya dikkat. Sen kıvırcık saçlar için saç köpüğü bulamadın.
Evet. Kızcağıza, garibana sordum ki e, hani curly hair for her, curly hair sordum. O da dedi ki curly nedir? <laughs> Sonra Ebru dedi ki bu diyor bu. <laughs> Ben de şöyle yapıyorum bu bu. <laughs> Enteresan hikayelerimiz oldu. Tokyo'da. Güzel ve bir o kadar rezil. <laughs> Rezil anlardan bahsetmek istemiyorum. <laughs>
Rezili geçtim. Her gün bir Türk'e rastlamamız.
Her gün bir Türkiye rastlıyoruz. Exchange office'e girdik. Bizden önce giren kişiler şimdi kendi aralarında Türkçe konuşmaya başladılar. Bu sefer onlar kendi aralarında konuşuyorken ben de onları yönlendirdim. Buyurun bu taraftan diye. Sonrasında konuşmaya başladık. Ben her şeyi yönlendiriyorum, tamam mı? Daha önceden mak- exchange makineleri var. Exchange makinelerini daha önce kullandığım için nasıl kullanılacağını biliyorum. Ben onları yönlendirince dediler ki siz burada mı yaşıyorsunuz? Dedim yok. Biz de buraya tatile geldik. İkinci günümüz olduğunu söylemedik ama onlara. Onlar İzmir'den gelmişler. Biz de dedik biz Trabzon'dan geldik. Onlar işte iyi tatiller falan filan. Bir ayakkabıcıda indirim vardı. Ayakkabılar hani marka Nike, Skechers, Puma falan filan. Düşüyordu bin liraya, bin beş yüz liraya. Sırf orada çok kalabalık var diye üşendim. Üşendik ve girmedik yani. Ama şimdi şöyle, hani mesela almak istediğim çok fazla şey var. Hani ben mesela gelmeden önce arkadaşlarıma dedim hani şuna şu hediyeyi alırım, buna bu hediyeyi alırım falan filan diye düşündüm ama hani burada para harcadıkça daha kendi istediklerime para yetiştiremeyeceğimi fark ettim. Yani birine hediye almak dursun, yetişemiyorum. Mesela bir şey alırken aynı zamanda kardeşim de var. Malum ben e, hani kendimi aslında iki kişi sayıyorum. Çünkü ben bir şey alırken beğendiğimde biliyorum ki kardeşim bana diyecek ki bana niye almadın? Haliyle ona da almaya çalışıyorum ya da atıyorum.
Çok seversin ya kardeşini.
Niye sevmeyeyim ya kardeşim?
<laughs> Ceren'cim canım kardeşim.
Hal böyle olunca hani bir şeyden bazen iki tane alıyorum. Çoğunlukla iki tane alıyorum hak geçmesin diye. Ve yetişemiyorum biraz. <laughs> Biraz yetişemiyorum artık. Hani artık böyle şey moduma geçmek üzereyim daha ikinci günden. Kimseye hediye mediye yok. Hani bana ne getireceksin diye soracak olanlara kendimi yanıtını vereceğim. Türkiye'ye kendimi getireceğim. Daha güzel bir hediye olamaz yani bence. <laughs> Ve
Yok kusacağım. <laughs> Daha güzel olamaz diye.
Ben seninle konuşmama kararı aldım. Ben şey diye düşünmüştüm. Hani herkese genel olarak hani daha kullanışlı şeyler alırım. Mesela yani bir yere gittiğinde genelde ya magnet alırsın ya anahtarlık alırsın. Burada şu ana kadar magnet görmedim. Ve anahtarlıklar sandığım kadar uygun değildi. O yüzden seksen, dört yüz, dört yüz yen falan gördüm.
elli altmış lira mı bir anahtar? Biz hangisine baktın? dört yüz lira. Doğru, seksen lira.
Yani seksen yani. Yani bir kişi için, hani bir kişiye hediye alacak olsam gayet normal bir fiyat. Ama atıyorum ben on tane, yirmi tane alsam benim da <laughs> yetişemiyorum.
on tane alsam?
<laughs> Yetişemiyorum. O yüzden e, hediye almaya çokça niyetlensem de muhtemelen çoğu kişiye hediye alamayacağım. Üzgünüm. Daha bahsedeceğim bir şey var mı?
Açamadığın için bahsedemiyorsun.
Evet, açamadığım için ve test edemediğim için bahsedemiyorum burada. Evet, aldıklarım. Gerçi burada da ne kadar ödedik bunlara? Bir on buçuk yen ödedik. Başta bunlara on buçuk ödedim. Bir de şunlara sekiz bir şey ödedim bunlara da herhalde. Bunlar zaten üç tanesi üç bunun. üç bin yen.
Hı hı hı.
Yani bugün ortalama, gerçi çok para harcadık. Ha, bahsedeceğim bir konu var. Bir restorana gittik.
Gitmeyin.
Gitmez olaydık. Yani şöyle ki sadece bir tane minik, şöyle bak, şöyle bir kasede bir meze getirdiler. Ve bir, içinde dört beş parça tavuk olan bir tabak getirdiler. Yanında marul vardı. Marullar sararmaya durmuştu. Böyle sararmaya değil, kararmaya. Sonra arkadaşım Ebru şey yaptı. Bir e, balık kızartması istedi. Abartmıyorum, ben gerçekten abartmıyorum. Yanında bir, iki, üç, bak parmak kalınlığında, şu parmaklarım kadar balık geldi şöyle. Üçü geldi. Üç parça geldi. Ve biz bu yemeklere, başka hiçbir şey yok bu arada. <laughs> Hiçbir ikram falan yok. Bir de içecek. İçecek aldım bir de. Soğuk çay aldı. Bunların tamamına dört bin yen ödedik. dört bin yen ne kadar yapıyor? sekiz yüz. sekiz yüz lira ödedik. Benim içime oturdu. Başka hani atıyorum.
Ben şimdi çektim ya faturayı, söyleyeyim sana. Dışarıda oturduk ya biz açık alanda. O yüzden dışarıda diye özellikle belirtmişler. Oradaki servis ücretini. Mesela servis yüzde o, yediğimizin yüzde onu üç yüz yen ne kadar yapıyor?
Oha.
altmış lira servis ücreti. Sonra mezeler,
Ne alaka? Pardon da bizi onlar oraya getirdiler.
işte yabancıyı ilk kazıklama derdi demek ki sadece Türklere özgü değilmiş.
İçime oturdu.
Mezelerde tanesi beş yüz seksen, ikisi bin yüz altmış, bin iki yüz yen.
Evet. Evet, evet.
Yani iki yüz kırk lira şu sadece kase, iki kase.
Ya gerçekten
dört yüz kırk lirası sadece zaten şey.
gerçekten içime oturdu. Yani bak hani karnım tıka basa doysa hiç gözüme gelmeyecekti. Gerçekten ki benim mid-, ben zaten mide ameliyatlıyım. Çok yiyemiyorum. Buna rağmen ben aç kalktım oradan. Ee, yani şu anda zaten hani oradan aç kalktığım şuradan markete gidip şunları almamızdan belli oluyordur. Ve çok s-, e, gerçekten sinirlendim. Sinirlerim bozuldu. Bir an önce kalkıp gitmek istedim. Ebru diyor ki ya güzel aslında balık diyor.
Yo, balık şey tütsüleyisi güzeldi de o parayı hak edecek bir şey değildi.
<laughs> Bak, heh, bak, bak. Pro, bak, e, porsiyonlaması kötü. Anladın mı?
Hı hı.
Porsiyonlama yanlış. Yani mesela onun içinde o balık parçalarından on tane olsaydı mesela o parayı belki hak edecek derdim. üç parça ya. Gerçekten şöyle üç parça. Bana gelen tavuk da vardı. Rezaletti ya. Gerçekten rezaletti ve çok, ı, ım, içime oturan bir para oldu. O paraya ben bir tane daha ruj alırdım. İki tane daha ruj alırdım. Nasip neyse. Yani burada iyi anılar kadar, iyi deneyimler kadar kötü deneyimler de var. Tabii ki olacak.
Yaşasın Family Mart. <laughs> Boş ver.
Evet, yani onlar da olacak tabii ki. Bu da bir deneyim, tecrübe oldu. Ama bir daha, e, hani atıyorum bu yer, bu restoran bir binanın içerisindeydi. Bir daha bina içerisinde bulunan restoranlara girmeyi düşünmüyorum mesela. Hani orada hemen kapıdan böyle, e, yol kenarında görünüyor. Hemen kapıdan giriyorsunuz ya.
Milletin sıraya girdiklerine gidelim.
Milletin sıraya girdiği mesela.
<laughs>
Oradan gireceksin aga. Sıra varsa kalite vardır. Bu yüzden. E, onun dışında hadi onlara gitmiyor musun? Çok pratik. Gerçekten Japonya'da takılmak çok pratik. Markete giriyorsun. Şu yüz, yüz kırk dört yen. yüz yen yirmi lira. Hani şu ne kadar? Bir otuz beş lira. otuz otuz beş lira şudur. Yani, e, Türkiye'de olsa altmış yetmiş lira sadece bu muhtemelen. İki katı. Hani şu, aynen şu ikisini yediğinde zaten karnın doyuyor.
Şunun ikisini yese zaten bir öğün doyuyorsun.
Ya da atıyorum sen bunu aldın, yanına bir içecek aldın. Hani ben bugün bunlara beş yüz yen civarı bir şey ödedim. O ödemiş olmam.
İçecek ne kadar ünlü.
üç yüz falan olması lazım. Tam hatırlamıyorum da. Hani ikisine beş yüz yen ödedim desek bu ikisine yüz lira ödemiş oluyorum ben. Ve benim bir öğün karnım doyuyor burada. Bundan dolayı marketteki günlük hazırlanan bu yiyeceklerin çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim. Olur da yolunuz Japonya'ya, Kore'ye düşerse. Orada da var, burada da var. <laughs> Muhtemelen Tayland'da da var. Benim mükemmel üçlü. <laughs> Evet, bu kadar. Bahsedeceğim başka bir şey. Şu an aklıma gelen bir şey yok. Ha, e, arada mesela kitapçıya uğradık, orada video çektim. Dergilere video çektim. Sonra yolda yürüyorduk.
Kitapçıya benim için uğradık, yaşasın. <laughs> Aç aç.
Evet. Evet. Ee, burada
İlk defa benim için bir yere uğradık falan dermişim.
sen isten söyle şuraya gidelim de gideriz. Allah Allah.
Cancağız. Çok severim.
Evet, şöyle iki, iki, iki tane dergi var burada.
Ters, <laughs> ters tutuyorsun.
Ter, ter, şu an, şu an diğerine ters.
<laughs> Diğerini de evet.
Diğerine ters tutuyorum şu an. Şimdi Ebru'nun sevdiği bir ünlü var.
dört Ocak'ta bunun dizisi başlıyor aşkım.
O ünlünün de şu an bu dergilerde sayfaları var. Bundan dolayı e, kitapçıda bayağı bir vakit geçirdik. Ben orada vakit geçirirken de video çektim. Yürürken de, sokakta yürürken de video çektim. İzleyip bakacağım hani yayınlanabilir mi, yayınlanamaz mı diye. Ortalama beş dakikalık videolar.
Allah'ım inşallah yine bir şeyden telif yemez, amin. <laughs> Öteki videoya yazık oldu.
Yani var, duruyor da ses kesintisi olmuş sadece.
Hayırlısı.
Onun dışında e, bakalım o videoları da yüklemeye çalışacağım. Yani hani ben görünmüyorum ama etrafı gösteriyorum ve arada konuşuyorum falan. Yani bence e, bu tarz videolar çekebilirim. İnsanlar da garipsemiyor zaten. Turist oldum böyle her taraftan belli olduğu için. Türkler gördük. Her gün istisnasız Türk gördük ve hepsi, hepsi
Kız turisti geçtim. Sen onlardan uzunsun bir kere. <laughs> Ondan korkuyorlar.
bir yetmiş beş boy. Gerçekten uzunum. Herkesten uzunum. Bunun dışında e, şey hani bizi burada gören Türkler de bizi Türk sanmıyor. Yabancıya benziyorsunuz abla diyorlar bize. Yani yabancıya benziyorsunuz. Türk, hani sizi görsek dışarıda görsek ki görüyorlar. Türk demeyiz. Türkiye benzemiyorsunuz dediler. Öyle işte. <laughs> Hadi görüşürüz. Ee, burada nasıl veda ediyorduk ya? Matane mi?
Matane.
Hı, bak, bak doğru bildim. Matane.
Diğeri?
Hangisi?
Mite kurete arigato.
On.
İzlediğiniz için teşekkür ederim demek.
Tamam tamam sen söyle ben.
Hadi bay bay. Daha söylemiyorum yeter.
Tamam tamam sen söyle ben tekrar edeceğim hadi.
Mite kurete.
Mite kurete.
Keşke bir de vurgularına uysam. Boş ver <laughs> söyleme. Ben sana gelecek videoda onu öğreteceğim.
Evet, bu videoyu konnichiwa diyerek açtım ve matane diye sonlandırdım. Adam olana çok bile. Kusura bakmayacaksınız artık. Tamam, ben kapatıyorum artık, tatlı yemeye gideceğim. Tatlı. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Bye bye. Bundan sonra ayın on üçüne kadar buradayız. on üç Ocak'a kadar buradayız. Yani on üç Ocak'ta uçağa bineceğiz. on dört Ocak'ta memlekete dönüyoruz. Burada daha buradayız yani. Daha videolar gelecek. Görüşürüz. Bye.